Efendim genel evi ziyaret edecek misiniz?
Oğuzhan Uğur'un Babala TV'de yaptığı Mevzular Açık Mikrofon programına konuk olan Cumhuriyet Halk Partisi lideri ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, gençlere okudukları haberlerin başlığıyla yorum yapmamaları gerektiğini ve o haberin detaylarını da okumaları gerektiği tavsiyesinde bulundu. Kılıçdaroğlu o tavsiyeyi verirken de ilginç bir hikaye anlattı.
Şimdi örnek vereyim haberlerin nasıl olduğuna dair. Bazı haberleri. Papa Amerika'ya gider, New York'a iner, uçaktan iner, gazeteci sorar. Efendim genel evi ziyaret edecek misiniz? O da buradan genel ev mi var diye bir sorar. Ertesi gün gazetelerin manşeti Papa New York'a iner inmez sordu. New York'ta genel ev var mı diye.
Kemal Kılıçdaroğlu hikayesini bitirdikten sonra gençlere şu şekilde seslendi. Şimdi siz haberleri böyle yorumlamayın. Gazeteci haberi okunsun diye başlığını değiştirebilir. Ben buna benzer binlerce haberle karşılaştım arkadaşlar. Dediğim gibi tek isteğim derinlemesine bakın. Gerekiyorsa niye sen bunu yazdın diye sorun.